Günaydın arkadaşlar, size en güzel tarım evimi yapacağım. Siz çok beğenirsiniz, abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk önce elektrik şeyimiz var. Elektrik paneli var. Şurada iki tane ay çiçeği. Bu da havuzun yerinden havuzdan şuradaki tuşa basıyorsunuz. O tuşa bastığınızda buradan su gidiyor. Gene sular çok azaldığında gene basıyorsunuz. Şuna basıyorsunuz, sular azaldığını anlıyor. Sonra basıyor, doluyor. 5 dakika saat bekliyorlar. Şimdi arkadaşlar, burada evimiz, evin içinde zil var ya, zile basıyorsunuz. Duyuyorlar, kapıyı açıyorlar ya, onun gibi şey yaptık. Abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Bay bay.